Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde üç maymun sen kardeşler var. Bayağıdır oynamadıydık. Özleştik maymun aşiretimizle. Karşıya da bir baktım. Bu pik sana çok güzel gider dedim. Haya'yı dodge'layabiliriz, Saber'ı dodge'layabiliriz, Gatot'u dodge'layabiliriz. Ultilerini. Martis biraz sıkıntı yaşatabilir. Gatot'ta da misilleme var. O sorun olabilir ama her türlü üstesinden gelir, kaşar peyniri gibi eritiriz hepsini. Zaten teleport aldım. Teleport almamı çok isteyen oluyordu böyle şampiyonlara. Elimden geldiğince ittireceğim, kaktıracağım kuleleri, içinden geçeceğim. Yani yapışacağım kulelere. Görev adamı olacağız yine, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Yollandık lane'imize de bakalım. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa, boşta da birkaç saniyeniz varsa, malum bildiğiniz konu. Şu beğeni tuşunu, bir de abone değilseniz abone ol tuşunu Sun'ın kuleleri ve Lord'u erittiği gibi eritirseniz çok minnettar olurum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Zırh botumu önerdim. Şey alabilirim, dayanıklı botlar alabilirim ama yani o botla çok hasar yiyor arkadaşlar şampiyonlar. Ben o yüzden sevmiyorum. Bir de A D ağırlıklar. Şurada maymunu gönderdim elemana, korkuyu saldım. Vur maymun kardeşim benim. Vur onun kafasına. Ama böyle onu arada geri çektireceğiz. Çünkü maymunu kesmesini istemiyorum arkadaşlar. Gel maymuncum geri. Gel küçük küçük küçük. Kestin mi lan? Yok yok, kesmedi kesmedi. No, X P'si normal. Kesmiş olamaz. X P'miz eşit ya. Son vuruş attı herhalde bir tane minyona da. Yok, kesmedi kesmedi. Maymunumuzu kestirmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar maymunu kestirirseniz lane'de adam çok öne geçiyor. Maymunlar ortalama yirmi sekiz otuz gold veriyor. Bir de X P veriyor. Siz üç level'ken adam dört level olabiliyor. Bir de altın farkını çok açıyor. Maymunları kestirmeyeceğiz o yüzden. Sürekli oynadığım bir şampiyon değil ama mantığını biliyorum az çok. Ben de yani rahat olun. Şöyle maymunumuza dürteceğiz bunu. Oyun başında Martis Sun'dan biraz daha güçlü. Bizim eşya tamamlamamız lazım. Sana birkaç eşya vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle biraz dürteceğim onu da. Allah iyi vurdum ha. Vallahi açığını yakaladım. Skill'i yoktu. Kafasına kafasına vurdum. Zırh botu da almamış. Keserim onu ha. Tanklaş kardeşim, yoksa seni yerim bak çıtır çerez niyetine. Ultim var benim. Maymun aşiretini çağırabilirim. Geri kaçtılar. Okey. Maymunlar güçlü olmak birlikte. Orada da bir şey oluyor. Geldim geldim geldim. Aşiretim var benim. Verdim aşireti. Oyna oyna. Güzel. Sen de gel bakayım buraya. Gel buraya. Saldırın askerlerim. Lan gölgesi geldi be. Gölgesi gelmeseydi ona da vuracaktım da. Şu kuleden altın hızlar mıyız da kalabalık ama burası. Ne oluyor? Ne yapıyor bu?
Been slain.
Kaçtı da Change, sen ne yapıyorsun lan? Nereyi tarıyorsun oğlum? Duvarı deldin ya. Manyak. Ulan Change. Şuradan minyonumuzu alalım. Sal benim minyonumu. Git git. X P'mi bölme. Ama kardeşim bölme bölme. Şimdi şu kuleye bir kitlersem var ya. Hadi minyonlarım. Haydi bakayım maymunlar, saldırın kardeşlerim. Akıyor bu akşam maşallah maşallah. Oh, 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 oh. Altınımız var ya, dolardan hızlı yükseldi yemin ediyorum. Şuraya bak abi, üç yüz otuz altı gold. Allah bereket versin. Ona da vurdurdum biraz. Kulenin de canı az kaldı. Çok iyi bu abi. Vallahi var ya, aşırı hoşuma gitti bu durum, çok sevdim. Manam birazcık az ama şurayı itip teleport atarak gelirim. Bir base'e gideceğim de minyonumu alayım. Oo Martis kardeş, seni de dövüyorum ha. <laughs> Vallahi iyi vurdum. Bir tane maymunla iyi vurdum. Bir mana almam lazım benim. Geliyorum hemen. Hemen teleportumdan geleceğim oraya arkadaşlar. Olay yerine yakınım. Hemencik geliyorum oraya. Şöyle zıngıldayalım kuleye doğru. Oh. Bu teleport işini sevmiyorum ama. Aa, kaplumbağa. E, haya alıyor da bizim jungle. O red de gitti o. Gel bakayım seni bir keseyim ben. Aşiretimi çağırdım kardeş. Ama haya buraya gelebilir. Zorlamayacağım. Çık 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 çık. Maymunlar geri çıkın. Öldü hepsi. Neyse. Oo. Kardeşim. Bırak beni. Beni bırak. Güzel. Kaplumbağa dibimdeydi. Gelebilir diye düşünüyordum. Hemen geldi zaten elemanda. Yoksa ona dive atar keserdim. Maymunlara tanklatırdım kuleyi de. Neyse. Martis kardeş. Eşyam bitiyor valla. Eşya bitirdim mi seni lime lime ederim bu koridorda. Haberin olsun. Sana söyleyeyim onu. Tırpan tercih ediyorum ben arkadaşlar ilk eşya. Yavaşlatma atıyor. Seri seri vurduruyor. Günahkarı da peşine alıyorum. İlk eşya da günahkar da alabilirsiniz ama rakibi yavaşlattığınızda çok rahat kesebiliyorsunuz. Tırpan muhakkak alın. Günahkar da muhakkak alın. Zaten eriten iki eşyası bunlar. Bunları alın. Gerisini isterseniz tank kasın. İkinci balta da ekleyebilirsiniz. Tırpanım bitti. Sen de bir kimin babası daha güçlüymüş yapabiliriz Martis kardeş. Gel bakayım. Gel gel. Evet evet. Öne doğru bir gel. Gel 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 biraz daha. Aha da kaçma skillin yok. Saldırın askerlerim. Allah Allah güzel. Loli'den de çok iyi ulti geldi be. Burayı... Hmm, minyonum öldü. Minyonum öldü. Canları çok azdı minyonlar. Kıtlardım buraya, aşağıya giderdim. Sen ne yapıyorsun lan? Gatot kardeş. Gatot kardeş. Oo, Selena falan da gelmiş. Benim aşiretimle boy ölçüşeme, ölçüşemezsiniz ama yani. Gelin genk üç ve üç oluruz çok çok. Yani şurayı itleyelim. Hızlı hızlı itleyelim. Ultim de var zaten. Martis kardeş gelirse yine yaparız kimin babası daha güçlüymüş. Şuradan günahkarımı da ver. Onu kaşar peyniri gibi eritirim ben bunu da bitirince. Kardeş sen biraz daha öne gel. Evet evet. Gel bakalım buraya. Güzel. Yarı canını aldık. <laughs> Bir tane maymunla yarı canını aldık abi. Çok iyi ya. Sana oynamayı özlemişim ben. Gerçekten özlemişim.
Hmm. E gel bakalım. Verdim aşireti de. Saldırın askerlerim. Saldır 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 saldır. Çatıra çatır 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 çatıra. Hadi bakayım kardeşim. Maymunlar olmak birlikte güçlü çünkü. Maymunlar varsa artistlik yapmayacaksın. Hemen kulesini yıkalım kaçalım buradan. Aslında farm da geldi. O farmı da alabilirim. Dur bakayım. Şurayı da bir itleyeyim. Sonra gideyim aşağıya. Mide falan yapışayım. Bütün kuleleri alacağız abi. Çünkü biz görev adamıyız. Görev adamlarıyız pardon. Biz üç kişiyiz ya. üç kişilik dev bir kadroyuz biz. O yüzden görev adamlarıyız. Mid kalabalık. Aslında bir çıtır mana alıp alta da gidebilirim ama farmım iyi. Şunu da alayım. Bunu alırsam zaten mana sorunum da çözülür. Öyle çok da bir mana sıkıntım yok da. Çok yetenek kullanıyorum. Lan oğlum. Senin oğlum seni yakalamayayım var ya. Seni tenhada yakalamayayım. Sana üç kişi saldıracağım. Buna vurayım bari. Lan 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 dikkat. Gel bakayım şimdi buraya. Kaçma skillin de yok. At onu at onu at onu. Çok güzel. De değmedi. Dikkat Sebir'e dikkat. Geldim ona. Maymun bıraktım oraya lan oğlum. Lan ben bu hasarı nereden yedim? Kime vuracağımı şaşırdım vallahi. Her yerde bir adam var. Abo Martis kardeşe bak kızdı. Elemana bak vallahi. La oğlum fiske atıyor da. Şu ikinciyi baltayı ver bakayım bana bir. Aa manyak mı attı? Abi eleman kızdı ha. Abo <laughs> Martis kardeş. Martis kardeş aman diyeyim reis. Şuraya bir teleport. Oo bu geldi, bu olmaz. Bu olmaz. Anam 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 anam. Misilleme la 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 la. Kendimizi kesiyoruz. Maymunlar vurmayın oğlum. Gel gel Saber gel gel. Bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Gel gel. <laughs> Orada yedi hasara bakar mısın? Yarı canı kaldı ya. Gel biraz daha gel. Burada mısın hala? Gel bakayım kardeş. Nereye kaçacaksın şimdi? Slow da yedin. <laughs> At ultini at at. Yanlış maymun. Sen ne yapıyorsun? Bak senin misillemen yok. Ultin de yok. Seni biraz böyle oyalarsam ultim geldi. Naneyi yiyeceksin. Kaç. Kardeş koş. Koş koş koş. Lan oğlum. Ultin yoktu senin. Varmış. Güzel. Ben ultiyi attı sanıyorum. Atmamış. Aa. Misillemeyle var ya bizi deli eritiyor bu hero. Misillemesi sıkıntı. Yani kendi kendimizi eritiyoruz. Maymunlar bildiğim beni dövüyorlar. Benim maymunlarım beni dövüyor. Bu olay kötü. Misillemesiz yakalamam lazım onu. Saber kardeş sen gene geldin. Seni keserim de azıcık öne çıkartmam lazım. Seni birazcık öne doğru çektirmem lazım da nasıl yaparız bunu? E, baitlesem maymunlarımı çağırmasam ya da bir tane maymun çağırsam ultim yokmuş gibi davransam gelir misin öne acaba? Sonra bir ultiyi basarsam direkt dodge'larım. Üzerime doğru yaklaştığında zaten ultiyi koyar dodge'larım ben bunu. Gel gel altın alıyorum gel ya. Bir artistlik yap bana bir şey yap ya.
Bu eleman gelmeyecek abi. Bunu anladım. Mid'de de bir şey oluyor. Oraya bir müdahale edebiliriz. Vallahi sekiz kişi yaparım orayı diyeceğim de çencimiz ölü. yedi kişi yaparım abi. Geldim. Yetişemiyoruz buna ya. Bu ne yapıyor? E, buna saldıralım. Anam anam misilleme mi? Dur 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 maymunlar. Heh, gitti misillemesi, devam. Çok güzel abi. Maymunlar da vurmaya devam ediyor ama misilleme bastığında biraz uzaklaşmam lazım. Misilleme basar basmaz uzaklaşacağım. Bırak kuleyi kardeş, geldim oraya. Gördüm seni. Seni gördüm de kaçtın sen de. Bıraktın burayı, saldın. Farmım çok çok iyi. İkinci baltam bitti. Acaba bir tane ayaz alsam mı ya? Vahşi güç dolur da. Ee, ayaz alacağım ben. Buradan da on kuldan kazanırız. Can çalmalarını falan da azaltırız. Gatot'la da bir ve bir fight'a girdiğimde onu çok rahat bu eşyayla hallederim. Misilleme bassa bile bu eşyayla hallederim onu. Biri gelirse naneyi yer de gelen yok gibi. Şu kule çok free iş. Bunu bir açayım. Oo! Hop kardeşim, dodge mekanik. Azıcık bir öne gelsene. Bak bak maymun nasıl vuruyor. <laughs> O öldürecek ha. Ama canı çok az kaldı ya. Oo, aşireti çağırmış o da. Aşireti çağırmış. Kalabalıklar. Ultim geliyor tekrar. Ben bunları oynamak istiyorum da. Şu misilleme beni biraz korkutuyor. Ayaz bitene kadar. Seni bir döversem şöyle. Gel bakayım buraya. Bak bak gene misilleme. E şimdi ne yapacaksın? Yedin naneyi kardeş. <laughs> Oo yok yok o kadar gelmeyin abi. Aman aman. Sen ne yapıyorsun? Geri mi geldi hayada? E, ultim geliyor. Biraz oynayalım bunlarla. Bekle bekle biraz oynayalım. Maymunu verdim onları. Dövüyor maymun. Ultim geliyor. Bak gel. Beni, beni biraz destekle seni. Beni biraz destekle. Maymun aşiretini salacağım üzerlerine. Bekle. Haydi bakayım. Oyna. Oyna. Saldır saldır saldır. Maymunlar. Saldırın askerlerim. Hücum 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 hücum. La la la. Anam anam anam. Çok güzel. Abi. <laughs> Ulan askerlerim can verdi ama sana abilerini yaşatmak için can verdi askerler ya. Güzel güzel. Tam öleceğim sandım da son anda var ya iyi kıtladık onları. Farmımız da çok çok tatlı. Şurayı da bir açı verirsek tadından yenmez. Vurun bakayım askerlerim. Tekrardan dirilttim ben sizi. Vur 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 vur. Ayazım da bitti. Çok tatlı. Çok güzel oldu. Şurayı da açarsak eğer tadından yenmeyecek vallahi. Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Oo geldi eleman. Martis'e yakalanmadığım sürece W'süne beni kolay kolay eritemezler. Bir de Gatot'a. Diğerleri pek sorun teşkil etmiyor. Aslında var ya bir tane ölümsüzlük yapsam Güzel olur. Büyü savunması almayacağım Selena için. Ya Selena klonlarımla falan dodge'layabilirim onu. Yani klona çarpar, bir şey olur. Ulti basar, dodge'larım. Farmı da zaten aşırı yok. Ee, o yüzden almayacağım. Ölümsüzlük olsun üzerimde. Böyle stun üst üste falan yerse gerçek sanım. Yani gerçek bedenim stun üstüne stun yerse yatabilir. O sırada e, ölümsüzlükten kalkıp ulti basıp kaçma skilliyle vın yapıp arkaya da fake atabiliriz. O yüzden bir ölümsüzlük bulunsun üstümüzde. Şunu da hemen hızlı hızlı erit kardeşim. Bir Lord geliyor aslında. Birkaç kişi eksiltip Lord'u da direkt eritebilirim ben. Lord gelsin, bakarız dalgamıza da. Alucard kardeş geldim geldim geldim. Oy! Devam devam devam. <laughs> Tekleyemediler var ya, Alucard'ın gücü ya. Tekleyemezsen tek yersin. Saniyesinde tekleyeceksin. Saldır abi. Geldim geldim geldim. Devam devam devam. Saldırın maymunlarım maymunlarım saldırın. Bu nereye gidiyor? Güzel. Ee, Lord geldi. Dur bakayım, gelişmiş Lord. Ben onu bir kaşar peyniri gibi eritip geliyorum. Geldim Lord kardeş, geldim. Haydi bakayım askerlerim, saldırın. Oh! Yemin ediyorum şu hero'yu oynam- oynamayı özlemişim ya. Millet karşıma gelip sürekli itiyor, beni uğraştırıyor böyle şampiyonlarla. Ben de oynamayı özlemişim ya. İlk revamp yediğinde çok oynuyordum. Hoşuma da gitmişti. Gerçekten özlemişim ya. Şimdi kuleye böyle bir tane minyon soktuğum zaman ona teleport da atabilirim. Hemen kuleye bir kilitliyorum abi. Direkt yok ediyorum kuleyi. Hmm. Ama benim olduğum lane'e fight'ı taşımayın. Bana taşımayın arkadaşlar. Bayağı da dürttüm bunları. Bu ne yapıyor? E gel. Sebur ultiyi falan şeye atıyor. Kopyalarımı atıyor. Komik oluyor da Selena'nın stun'ı da kopyalarımdan geçmiyor aslında. Bak geçmiyor dedik, elemanı yakaladı. Ölümsüzlüğüm de bitti. Güzel. Şimdi yarınım yokmuş gibi girebilirim. Lan ne desek tersi oluyor. Nazar değiyor ha. Fight'ı benim olduğum koridora çok taşıyor çocuklar. Yani bana taşımayın da ben gideyim aradan kitleyeyim kuleye. Gel bakayım buraya sen. Tırtıl gel bakayım. Gel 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 gel. Eri bakayım kardeşim. Eri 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 eri. Güzel. Bir daha kalk, bir daha eriteyim. Çok iyi abi. Birkaç minyon var gibi. Şuradan. Sen bırak çocuğu. Çocuğu bırak. Lan oğlum Loli gel buraya. Ah be, Loli'yi kıtladı. Ultim de var. Geldim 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 de. Arkam yok. Ee herkes ölü. Çen çıkalım, satarız. Çıkalım çıkalım. Blue'yu mu bekliyorsun? Tamam, alalım onu. Aslında bu Blue'yu ben de alabilirim. Sen bizimkini de alabilirsin. Mana sıkıntım var gibi ama. Ya da base de atabilirim. Kim de kalırsa vurun bakayım maymunlarım. Puh, yazıklar olsun maymunlara. Yani bir tane change geldi, buff'ı aldı ya. Maymunlar vuramadı ya. Neyse. Ee, Onu keserse var ya çok tatlı olur da. Ben şu Blue'yu alacağım abi.
An ally has been slain.
Keserse dedik de elemanı kıtladılar. Ne yapıyorsun? Bana mı geleceksin? E gel. Lan oğlum buff'ımı al. Gel buraya. Buraya gel buraya. Abi la bir bırak Gatot. Bak eritirim. Bak misilleme falan işlemez artık. Gel buraya.
Monster kill.
Eritirim diyorum sana. Kızdırıyorsun beni kafama atlaya atlaya ya.
Our turret has been destroyed.
Saber'lar da ölü. E şimdi siz naneyi yemediniz mi? Gördüm seni haya. Gördüm ki küçük haritadan. Geldim oğlum. He nereye itiyorsun? Kaç bakayım kaç. Görev adamı geldi çünkü. Kaç kardeşim. Hadi bakayım. Seni aslında şuralarda bir yerdeysen yakalarsam naneyi yedirebilirim. Ha, üste gitmiş. Güzel. Ben buradan minyonu getireceğim abi. Midimiz zaten itili. Üstten de minyonlar geliyor. Ben de buraya getirdiğim zaman hatta buradan gelen minyonla var ya çatara patara girebilirim. Ansızın böyle birkaç koridoru aynı anda getirebilirsek. Bir tane minyon da var. Dur bakayım şuradan bir kuleyi yılanlayabileceğim. Hmm, bu beni tutacak. Bunun misillemesi de lan minyon da çıktı ya. Bunun misillemesi var. Buna yakalanmamam lazım. Aha da gitti. E kıtla onu. Kıtla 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 kıtla. Verdim maymunu. Vur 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 vur. Ultim geldi tekrar. Minyon da var sol tarafta. Şuraya bir kitleyebilirsem eğer. Verdim ultiyi de. Aha da kilitledim kuleye. Arkadaşlar see you. Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Ulan şu kuleye kilitlediğin zaman var ya bu kahramanla abi iğrenç bir duygu ya. Her tarafta fight dönüyor. Orada bir tane maymun gelmiş kuleye kilitliyor. Benim de başıma çok geldi bu durum ya. Özellikle teleportla falan fight'a gidiyorum. Arkada gözünüz olması lazım. Yani gönül rahatlığıyla bir fight'a bile gidemiyorsunuz. Rakipte Sun varken. Teleportla da hiç oynamam böyle tarzım değil ama güzel de oluyor. Daha efektif kullanılabilir. Ben çok alışık değilim teleportta ama böyleydi. Güzel oyundu. dokuz bir sekiz oynamışız. on bir nokta sıfırla M V P'yi kapmışız. Oo, bayağı da hasarımız var. yüz K vurmuşuz. yüzde otuz üç. Kulelerin de içinden geçmişiz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sun her türlü iş yapıyor. Özellikle iyi bilenin elinde alıp oynamanızı tavsiye ederim. Bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.